Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlere OBS'de nasıl video çekeceğinizi göstereceğim. Bunun ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak OBS'ye giriş yapıyorsunuz. Ben de 64 bit nedense çalışmıyor. Bilgisayarım 64 bit aslında. Şurada görebildiğiniz gibi. Buraya sağ tıklıyorsunuz. Ekle deyip ekran yakalama diyorsunuz. Burada oyun yakalama da var. Ben oyunlara girdim de videoyu çeksin diye. Siz nereye istiyorsanız oraya yazın. Ondan sonra ayarlara bir bakalım. İlk olarak genel ayarlardan dili Türkçe yapın tabi. Arkadaşlar burayı benden bakarak kendiniz yapabilirsiniz. Videoyu durdurup. Bunlar sadece bunu sadece dosya çıkışı yapın. Canlı yayın yapmayın. Tabi canlı yayın yapmayacaksınız. Buraya da videonun nereye gideceğini yazabilirsiniz. Göz atlayıp buradan seçebilirsiniz. Burada ayarları kaydedin. Video kısmından özel dedim ben 1600'e 900 seçtim. Ekran onu da seçebilirsiniz. Direkt buradan 1600'e 900'ü. FPS'ini seçebilirsiniz ama arttırırsanız videonun boyutu çok yükselir. Sese gelin. Bunların hepsini varsayılan yapmanızı tavsiye ediyorum. Kısa yol tuşlarından videoyu başlatma ve durdurma tuşunu ayarlayın. Bas konuş size kalmış. Basınca sesiniz çıkar videoda. <clears throat> Gelişmişte bir şeye dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Buradan mikrofonunuzda cızırtı falan oluyorsa bunu düzeltebilirsiniz. Buraya da dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Ayarlarınızı tamam deyin. Buradan işte kaydı başlat diyerek veya F2'ye tıklayarak veya adadığınız başka bir kısa yola tıklayarak videoyu başlatabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.